Merhaba, otomobil tutkunları. Bugün sizlerle hibrit araçların avantajlarını ve dezavantajlarını ele alacağımız bir video ile karşınızdayım. Hibrit araçlar, son yıllarda giderek daha popüler hale gelen bir teknoloji. Peki, bu araçlar gerçekten bize vaat ettikleri kadar avantajlı mı? Yoksa dezavantajları da var mı? Bu videoda, hibrit araçların hem olumlu hem de olumsuz yönlerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ayrıca, hibrit araç almayı düşünenler için bazı önemli ipuçları da paylaşacağım. Hazırsanız, başlayalım. Hibrit otomobiller, hareket için iki veya daha fazla enerji kaynağı kullanan araçlardır. İçten yanmalı motora sahip bir otomobil benzinle çalışırken, elektrikli bir otomobil yüksek voltajlı akülerle çalışır. Hibrit bir otomobil ise benzin ve akü olmak üzere iki kaynaktan güç alır. Hibrit otomobillerin birçok avantajı vardır. Bunlardan bazıları şunlardır. Hibrit otomobiller, geleneksel benzin veya dizel araçlara göre daha az emisyon üretir. Bu, çevre için daha iyi olduğu anlamına gelir. Hibrit otomobiller, yakıtı daha verimli kullanır. Bu, daha az yakıt tükettikleri ve daha az emisyon ürettikleri anlamına gelir. Hibrit otomobiller, hem benzinli hem de elektrikli motorların gücünden yararlanır. Bu, daha iyi performans ve daha hızlı hızlanma sağlar. Hibrit otomobiller, özellikle elektrikli modda çalışırken daha sessizdir. Bu, şehir içinde sürüş için daha konforlu bir deneyim sağlar. Hibrit otomobillerin bakım maliyetleri, geleneksel benzin veya dizel araçlara göre daha düşüktür. Bu, fren balatalarının daha az aşınması ve motor yağının daha az sıklıkta değiştirilmesi gibi faktörlerden kaynaklanır. Hibrit otomobillerin bazı dezavantajları da vardır. Bunlardan bazıları şunlardır. Hibrit otomobiller, geleneksel benzin veya dizel araçlara göre daha pahalıdır. Ancak, yakıt tasarrufu ve düşük bakım maliyetleri zamanla bu fiyat farkını telafi edebilir. Hibrit otomobillerin elektrikli menzili sınırlıdır. Bu, uzun yolculuklar için uygun olmayabilir. Ancak, çoğu hibrit otomobil benzinle de çalışabilir. Bu nedenle menzil konusunda endişelenmenize gerek kalmaz. Hibrit otomobillerin bagaj alanı, geleneksel benzin veya dizel araçlara göre daha az olabilir. Bu, özellikle büyük aileler veya çok fazla eşya taşıyan kişiler için sorun olabilir. Hibrit otomobillerin teknolojisi daha karmaşıktır. Bu, onarım ve bakım maliyetlerinin daha yüksek olabileceği anlamına gelir. Ancak, çoğu hibrit otomobil uzun garanti süreleri ile gelir. Bu nedenle bu konuda endişelenmenize gerek kalmaz. Hibrit otomobiller, çevre dostu ve yakıt tasarruflu bir ulaşım seçeneğidir. Ancak, daha yüksek fiyat ve sınırlı menzil gibi bazı dezavantajları da vardır. Hibrit otomobil satın almayı düşünüyorsanız, avantajları ve dezavantajları dikkatlice değerlendirmeniz önemlidir. Hibrit otomobiller, benzinli ve dizel araçlara göre daha yüksek bir yeniden satış değerine sahiptir. Bunun nedeni, hibrit araçların yakıt tasarrufu sağlaması ve çevre dostu olmasıdır. Bu özellikler, hibrit araçları ikinci el pazarında daha cazip hale getirir. Hibrit otomobillerin bazı dezavantajları da vardır. Bunlar şunlardır: Hibritler pahalıdır. Hibrit otomobiller, benzinli ve dizel araçlara göre daha pahalıdır. Bunun nedeni, hibrit araçların daha karmaşık bir teknolojiye sahip olmasıdır. Ancak, hibrit araçların yakıt tasarrufu sağlaması, uzun vadede bu fiyat farkını telafi edebilir. Güç eksikliği. Bazı hibrit otomobiller, benzinli ve dizel araçlara göre daha az güçlüdür. Bunun nedeni, hibrit araçların elektrik motorunun benzinli motora göre daha az güçlü olmasıdır. Ancak, çoğu hibrit otomobil günlük kullanım için yeterli güce sahiptir. Batarya kullanımı risklidir. Hibrit otomobillerin bataryaları zamanla bozulabilir veya hasar görebilir. Bu durum, aracın performansını etkileyebilir ve pahalı onarımlara neden olabilir. Ancak, çoğu hibrit otomobilin bataryası uzun bir garanti süresine sahiptir. Daha yüksek bakım maliyetleri. Hibrit otomobillerin bakım maliyetleri, benzinli ve dizel araçlara göre daha yüksek olabilir. Bunun nedeni, hibrit araçların daha karmaşık bir teknolojiye sahip olmasıdır. Ancak, hibrit araçların yakıt tasarrufu sağlaması, uzun vadede bu maliyet farkını telafi edebilir. Hibrit otomobiller, benzinli ve dizel araçlara göre bazı avantajlara ve dezavantajlara sahiptir. Hibrit otomobillerin yüksek yeniden satış değeri, yakıt tasarrufu ve çevre dostu olması gibi avantajları vardır. Ancak, hibrit otomobillerin pahalı olması, güç eksikliği, batarya kullanımı riski ve daha yüksek bakım maliyetleri gibi dezavantajları da vardır. Hibrit otomobil satın almayı düşünen kişiler, bu avantajları ve dezavantajları dikkatlice değerlendirmelidir.